Doğukan farm nerede atılıyor?
Böyle bizimkiler de olursa.
Bir farm atalım mı burada? Hatred Blade falan nereden düşüyor? Bir deneyelim yayında ya.
Deadlord'da, Deadlord'da.
Deneyelim.
A- Geriye
Deadlord'a gidelim.
Gel şu sağ tarafı keselim.
dönüp arka kapalı slota girmemiz lazım.
Sağ tarafı keselim.
Bizim slotta mı atalım? Arkada burada atalım. Çift slot dönelim.
Gelin.
Aynen.
Nerede abi? Gelin bir deneyelim ya. Farm'a geçin.
Tamam gel hadi gel.
Chat size
Şunları kesmeyelim.
Bu arada çok mantıklı.
iyi dinleyin chat.
Yok yok gel kesme.
Size iki saatte beş G B kasalım mı? Görmek ister misiniz? üç, üç saatte beş G B.
Arka var, arka var, arka var. Nuri. Murat.
Boş ver boş ver gel. Artık şeyiz kardeşiz gel gel.
Doğukan gel bak üç saatte iki G B para kasacağız. üç saatte. üç bin T L.
Bu arada net net kasarız çift slot biliyor musun?
Rahat sa- kasarız.
Çünkü Galya'da var benim arkadaşım. Arkadaşlarım kanka çift slot Deadlord dönen. Kasıyorlar yani.
Ya bir de ben onu diyorum ya. Murat bizim bu çarlarla var ya şu an farm atmamız lazım aslında.
Yani iki ay sonra
Bence de.
Yani server'ın
herkesin çarları bu şekilde olunca farm
Ya bak neden biliyor musun?
tabii
atamazsın zaten. İzin vermezler.
Mantis şu an yani farma müsait server.
Adam üç part olur. Ne olur?
Bir de güçlü abi bizim ekip. Bence farm atın. Bilgisayar başında olan farm atsın. Bir tane Hatred Blade yirmi M'de en son. Pardon otuz M'de en son. Şu anda kadar bilmiyorum. Artı biri lan artı biri.
İşler dönünce.
Arada Hatred Blade'in artı biri yirmi M, yirmi, yirmi iki M. Tertemiz para.
bir Vix, Vix, Vixen farmını deniyoruz. Dün iki saat
Nuri
Ama beni kimse
at.
ben dün bir tane Vixen vardı ya bende.
neredesiniz?
S- sen neredesin oğlum?
Aha.
O Vixen'i
Bunları hiç konuşmadım.
Chatten biri yazmış ki.
koydum pazara. iki dakikada çektiler kanka otuz, otuz dört M.
Çekerler.
Birliği orada benim.
Chatten biri yazmış. Ben de öyle izliyorum. Usko'daki gibi. Kanka göz alışıyor ya. Bir saatten sonra.
Abi slotu kesin, slotu kesin. Bırak adamlarla uğraşma.
Dert lot, dert lot.
Slota dön.
Farma geç.
Evet.
Farma geç.
Herkes farm pre'ye geçsin.
Vurun abi. Geleni de kesin.
Aynen öyle. Gelemeyecekler zaten. Rahat ol.
Gel gel gel. Buradan drop alacağız gel.
Buradayım bir dakika.
Bak yayında gösterelim mi? Bak chat. Burası ne atıyor söylesenize bana. Vixen Vixen atıyor mu?
Kanka burası her şey atıyor. Vixen atıyor, Varsky atıyor, Hatred atıyor.
War Sky atıyor.
Burası her şey atıyormuş.
Tamam abi.
Genelde War Sky atıyor burası.
iki G B kasıyor muyuz bir saatte? Çok değil, bir saat.
Bir saatte kasamayız da imkansız.
Bir saatte imkansız gibi ama olabilir yani üç tane War Sky atsa tamam.
Olamaz.
Nasıl oğlum? üç tane var Sky atsa zaten bir buçuk G B.
Atmaz oğlum, biz dört saat, dört buçuk saat Nuri ile şeye döndük kanka. Vixen slotunu döndük. Hiçbir şey atmadı. İki tane Epic Upgrade slotla çıktık slottan. Demon giden Imperial atıyor.
Cenabetsiniz amına.
Tane altmış M demiş.
Ben geçen gün
Art Demon kesemeyiz ki şu an. üç arıyoruz.
keseriz.
Art Demon.
Partide ben olsam drop alırdınız bu arada Enes.
Keseriz keseriz. Rahat keseriz.
H D ne atıyormuş? Ne atıyormuş?
Imperial atıyor.
Bak buradan drop alacağız.
Sen bilirsin. Gidek diyorsan gidelim.
Yo yo burayı keselim ya. Buradan drop alırım.
Yok yok. Imperial'ın zaten göğüslü donlu şeyden geliyor ya. Adı neydi? Bosslardan geliyor. Diğerleri de para etmiyor ki.
Bosslardan geliyor. O da şeyden kanka.
Diğeri de para etmiyor.
Boss dediği şeyden alıyorsun Murat sadece. Karanlık Dungeon'dan.
Ee,
Aynen. Bunun diğerlerinden hep ayaklı kolluk atıyor. Onlar da üç beş M değmez yani.
Alırız alırız illa ki alırız.
oğlum bir G B bin beş yüz T L değil mi şu an?
Evet.
Evet.
Biz burada bir G B'yi zaten bir buçuk saatte kasarız ki. Şaka yapmıyorum ya. Alacağımız dört tane drop kanka zor değil bu arada. dört drop.
Ben geçen şansa yarım saatte iki tane var Sky aldım ama işte bir kere denk geldi.
Tamam test edelim kanka. Kalalım burada bir saat. Ne olacak ki?
Bana uyar. Bana her türlü uyar. Murat Oçar'ın atağı kaç? Frenzy basınca.
beş bin, üç bin otuz bir.
Hmm.
Chat'teki arkadaşlar da görmüş olur. Farm yapmak isteyenler vardır belki.
Asas görmezlik bas sen. Bizim boss'u kesiyorlar. Kenardan kanka en sol duvarın arkasından gider misin rica etsem?
Bak Earth Shaker aldık bir tane. Hadi bismillah.
Çok iyi. Asas ama gitmiyor ki hala.
Kaç para Earthshaker?
La gitsene.
Yarıyor mu işi? Aa geldi bak.
Bilmiyorum.
Boş ver gitme reis sen boş ver.
Al.
O
Gördün mü Doğukan?
Gittin
Gir gir Asas gir
zaman bak adam gibi
gitti gitti gitti.
Asas.
hayvan.
At des at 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 tara. Tara ittifak yok. Tarayın. Kesin. Bunu da kes. Kafanızı sikeyim sizin. Kes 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 kes. Bu oyunda ittifak yok. Asas geldim geldim tank geldim Doğukan. Vur. Sağdakine vur.
<laughs> Bir de o, şi- koşamıyorlar, partideler ya.
Onu da kesin. <laughs> Evet evet koca. Kes buradan başla buradan başla. Kanka şu an ne kadar Earthshaker? beş M mi? Bir şey değilmiş. Devam.
Olsun. İtem itemdir ya.
Evet çift slot dönebilir miyiz?
Siftah yap.
Bro oyunun eksikleri neler sence? Kanka karakterin ölüşleri mesela çok kötü. Onların bir kere düzeltilmesi lazım. Böyle yandan yemiş gibi düşüyor ya karakter. Böyle öldüğünü anlamıyorsun adamın. Onu halletmeleri gerekiyor bence. Şu parti barın net değişmesi lazım bence. Eksikler oluyor ama düzeltiyorlar ya. Adamlar ilgileniyor abi. Bir eksik söylüyorsun. Adamlar test ediyor. Gerçekten bir problem varsa tak diye düzeltiyorlar.
Geldim. Ne yaptınız burada?
Sohbet ediyoruz. Parti barı kesin değişmeli diyen var. Kanka pa-
He ya o parti var. Bak Murat şey yap bak. Hani bilmiyorum Rise'dan izleyen var mı da yetkililerden. Muhakkak belki vardır. Ben gene söyleyeyim. Kanka parti barı şey alır mısın Murat? Orta tuşa bas. Change party bar'da minimale al bir.
orijinale mi alayım? Alayım.
Minimale al evet.
Bir saniye.
O yazı boyutunu en yükseğe çek. En sağa çek.
Çektim. Minimal.
Sence parti bar böyle çok güzel değil mi?
Heh.
Ama sadece bunu biraz daha büyütüp yukarıdan aşağı biraz daha böyle boşluk vermeleri lazım bence araya.
Abi bak. Aynen bu parti bar güzel ama sıkıntısı şu. Kimin D B yediği, kimin malis yediği, kimin canının indiği belli olmuyor.
Heh. Çok dip dibe çünkü.
Çok yakınlar.
Hani böyle biraz hafif aralıklı olsa bir de biraz daha o büyüse parti bar şu halinden herkes bence bu parti barı kullanır yani ve çok da memnun olur. Sahiplenir hani böyle.
Kullanır. Bu parti bar güzel.
Oyuna, oynayışı daha iyi olur.
Bak biz kullanamadığımız için şöyle oynuyoruz. Bak göstereyim chat. Buradan mesela girdik ayarlara. Ben standart, dur standart değil. Minimal. E, benimki neydi? Raid miydi? Raid'de oynuyorum abi. Normalde benim minimalde oynamam lazım.
En güzel parti bar minimaldeki yani.
Aslında Doğukan standart da güzel lan çok büyük olmasa.
Kanka bence iyi değil. Ben minimal diyorum. O minimali büyütürlerse o yazı şeklini biraz daha böyle aynı şekilde herkes onu kullanır. Adam geldi. Minike vur Murat içinde.
Bunun kafasını sikmemiz yok mu?
Minik.
Sen yürek mi yedin lan?
Bırakma. Of nasıl kaçtı lan?
Gel buraya gel.
Preste vur.
Gel buraya gel. Yat lan yere.
Asa bak nasıl uçuyor.
Yat yere.
İçine ya. Okşat atladı içine.
Sen de yat yere. İkisini de kes. Bunu da öldü bu arada.
<coughs> Kanka buraya altı varıyor yapacaksın.
Sana bir şey diyeyim mi?
iki pres yapacaksın. Nasıl dönersin buraya biliyor musun?
Hayvan gibi dönersin.
B P olacak Priest'lerde.
Değil mi? B P olacak. Enes. Hatta biri B P olacak bence. Hani buffer B P olacak. D B sürekli dolduracak.
Peki biraz P K'yı sıkmamız yok mu gidip?
Dur bir beş dakika bir dönelim şöyle çift slot da.
Tamam.
Sağlam vurun. Öbür beşi çıkana kadar bu beşi bitirin hemen.
Bitiremeyiz bence. Ya bir drop almadan gitmeyelim bari ya.
R P'ne kontrol edin.
Var Sky mı düştü slottan? Kanka düştü mü slottan?
Nerede? Evet evet.
Aa.
Hassasa düştü.
Bir tane aldık abi. Tertemiz. kırk M değil mi? Ne kadar bu? yirmi M mi? Chat ilk drop'umuzu aldık. Bu arada R P R'ler gelmiş. Kontrol edin.
Kanka bunu bölsek bir şey olmaz da üç dört tane daha atar. O zaman olur.
Valç'ım evet evet. Şu, şu, şundan attı girdiğimizde. Şimdi Varsky attı. Enes okçu olayını çok iyi akıl etmemişler mi ya?
Neyi?
Partideyken life hit basamıyor okçu. Mükemmel yapmamışlar mı onu?
Bir tık yavaş koşuyor değil mi?
Evet, kaçamıyor.
Onu güzel yapmışlar ya.
Onu çok güzel yapmışlar.
Oyunda çok şey geliştirmişler.
Biraz mekanik de değişse çok hafif.
Yormuşlar yani işte.
Çok iyi olur da.
Evet evet evet. Evet evet. Mekanik ölüm hissiyatı. Çarların beş metre öteden çıplak gözükme sorunu.
Oğlum bir drop daha düşmüş. Art
Ne düşmüş?
Ne düşmüş? Ars.
Sword düşmüş. Hyper Trade'den
beş M.
Bak bir tane Earthshaker aldık.
veriyor.
beş M kanka o.
Bir tane Art Sword aldık. Bir tane yine elli M kastık ama. beş beş beş
Evet evet.
Kanka biz kim yapmadık? yedi yüz elli T L para kasmışız yani. Biz burada oğlum siz bir gün sabahlasanız burada P S takılarını dizersiniz lan.
Ha, burada sabahlayacak.
zaten. E ben söylüyorum da sabah kim on ikide kimse kalmıyor.
Oğlum burada, burada kalan bir tek Nuri ile ikimiziz kanka.
Enes'le biz birbirimize bak.
Geri kalan yok.
Kanka yemin ediyorum burada böyle çift slot dönün beş varıyor sabaha kadar.
Bunu bana söylemeyecek.
Zaten on G B kasarsınız ki. Bak sekiz on saatte.
Kanka biz biliyoruz zaten kasacağımızı da farm atmak isteyen yok burada.
Kanka atarsanız gecede beş bin T L kasarsınız burada. beşin üstünü bile kasarsınız. Ben size söyleyeyim.
İstikrarlı olacak kanka. Farm atacak adam asker gibi oturacak çarının başında patır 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 vuracak.
Tabii canım. Ben isim vermiyorum.
Doğukan
Çünkü burada
Birileri var. Takip ediyorum. Bakıyorum arada. Adamlar full burada bro. Hepsi köpek gibi vuruyor böyle.
sen çarını dizmek istiyor musun Doğukan?
beş altı kişi. Burada dizersin işte farm yapıp.
Tamam beni dinle. Burada kanka günde dört G B kassan ayda ne yapar? yüz yirmi G B doğru mu?
yüz yirmi G B.
Doğru mu?
Doğru.
yüz yirmi G B şu an ne kadar? Hadi yüz altmış bin T L'de doğru mu?
Böl bunu altıya.
E kankacım altıya bölmene de gerek yok. Böl altıya işte.
yirmi bin T L.
E tertemiz amına koyayım. Var yollarda zaten item var. Önce price'ları dizeriz. Senin price'ları dizersin. Oğlum Enes de seni full dizersiniz lan burada bir farm atsak. Atsanız amına koyayım. yüz elli yüz altmış milyar az para mı? G B düşmeden atın işte burada geceleri farmınızı.